iPhone'larımızla müzik tutkumuzu geliştirebilir, yeni enstrümanlar çalmayı öğrenebiliriz. Bu haftanın listesinde sizler için eğitici müzik uygulamalarını derledik.
Haftanın beş numarası, bizlere sunduğu yüksek kalitede davul dersleri videolarıyla davul çalmayı öğreten Drum Guru. Dördüncü sırada çocuklara nota öğreten, besteler yapabilmeyi, bilinen besteleri çalabilmeyi sağlayan Music for Kids uygulaması var. Binden fazla şarkıyı akorlarıyla birlikte bulabileceğiniz FourChords Guitar Karaoke haftanın üç numarası. Tüm detaylarıyla en az pratiği kadar öğrenilmesi gereken müzik teorilerini öğreten Theory Lessons haftanın zirve ortağı. Haftanın birincisi, kulak ve doğru sesi duyma odaklı eğitimleri içinde barındıran Better Ears.